Günaydın.
Alo.
Merhabalar.
Günaydın. İyi
Merhaba.
Buyurun.
yayınlar.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Buyurun.
Buyurun.
Ben Mehmet Bey'le görüşmek için aramıştım.
Buyurun.
Buyurun.
Eşim kendi annesi ve babasıyla biz beraber yaşıyoruz. Kendi annesi ve babasıyla beraber bir olup benim sürekli benim arkamdan çekiştiriyorlar. Beni konuşuyorlar. Ben konuştuklarını duydum ve dinledim ne dediklerini.
Heh.
Ben ve benim ailem hakkında konuşulduğunu duydum. Sonra sinirlerim çok bozuldu. Çok ağladım o gün. Hani bayağı bir psikolojik şeye girdim. Zaten sürekli tartışıyoruz da. 10 yıllık evliyiz aslında.
Kaç yıllık?
10 yıllık.
10 yıldır kayınvalidenizin ve kayınpederinizin yanında mı yaşıyorsunuz?
Evet.
Şimdi sizinkisi bir evlilik olmamış açıkçası. Siz başka bir eve getirilmişsiniz. Evlilikleri bozan en önemli unsurlardan bir tanesi evlenenlerin kendi ailelerini bir türlü bilememesi. Ebeveynlerin hatasından kaynaklanıyor bu. Ellerini üzerlerinden bir türlü çekmiyorlar çocukların. Oysa onlar bizim büyüklerimizdir. Başımız sıkıştığında elbette gideceğiz, yardım alacağız, danışacağız, saygıda kusur etmeyeceğiz ama evet,
Ama karı koca kendi çözsün değil mi şeyleri?
Çok özür dilerim.
bakın, estağfurullah.
Çok özür diliyorum. En çok merak ettiğim aslında belki de kilit soru, sizi bu kadar üzen şey. Kayınvalidenizin, kayınpederinizin ve eşinizin beraber olup sizin hakkınıza ne konuştuğunu söyleyebilir misiniz?
İşte onu söyleyemiyorum şu anda. Ben ve benim kendi ailem hakkında konuşulduğunu duydum ben. Duyunca dinledim zaten. Hani ben dinleyince o sefer beni suçlu duruma, beni bastırmaya çalıştı eşim. Artık bende de bir şeyler patladı yani. Ben tek üste çıktım.
Çocuklarınız var mı?
Var.
Kaç tane?
2 tane.
Bakın şimdi.
Şu an bir küslük veya şey durumu yok değil mi? Aynı evdesiniz hala.
Aynı evdeyim fakat görüşmüyor. Hani bir şey sorarlarsa mecburiyetten cevap veriyorum, yoksa konuşmuyorum.
Eş,
Bizi aradığınızı duymuyorlar inşallah şu anda.
Ya duyuyorlarsa da bilmiyorum da ya yapacak bir şey yok.
Öbür odada bizi seyrediyorlarmış şu anda.
Artık
Ne yapacak?
yok, ben evde değilim.
bu evliliğin
Ama ismini vermiyorsa, ismini vermiyor galiba değil mi şu an?
Ha, iyi bari. Yok yok, vermiyor.
Vermiyor da bizi izliyorsa o arada.
şimdi bakın,
Ha, <laughs> anlamaz ama ben.
Evet, dinliyoruz Mehmet Bey'im.
burada bu evliliğin yürüyebilmesi için bir an önce bu çiftin o evden ayrılıp kendi evlerini kurması gerek.
Böyle bir teklif olmuş mu hiç? Hiç böyle bir teklif yaptınız mı eşinize? Hani biz ayrı bir eve taşınalım.
Ben çok yaptım da maddi durumlar, sıkıntılar, onlardan dolayı çıkamadık bir türlü.
Ya. Bu da olabiliyor ama ya.
Hanımefendi, ama bak 10 yıl, ama 10 yıldan söz ediyoruz Alişan.
Bu da mecburen bu da olabiliyor.
Deseydi ki 2 yıllık 3 yıllık evliyim, biraz daha sabredin, para biriktirin, lütfen geçin derdim.
Tamah etmiş sanki o evde yaşamayı.
Ama bak 10 yıl, 10 yılda iki
Hakikaten.
Ya ben
çocuk. Şimdi bu çiftin doğru dürüst bir özel hayatı yok. Birbirlerine bağlı kalamıyorlar ki sürekli ebeveynlerin baskıları üzerinde. Yani Anlatabiliyor muyum?
Bir özgürlükleri olmuyor,
Rahat hareket edemezsin.
Tabii.
özgürlükleri.
Rahat hareket edemezsin. Sürekli böyle kısıtlanırsın.
Rahat kavga bile edemezsin.
Anlatabiliyor muyum? Yani hep bastırılmış duygular, hep bastırılmış duygular.
Aynen.
Evliliği yaşayamaz tabii.
Sonunda bu çıkıyor ortaya. Ayrıca şunu da merak ediyorum. Yahu 10 yıl olmuş. 10 yıl sonra hala da sen gelinini, hatta gelininin ailesini niye eleştiriyorsun? O kadın zaten senin evinde yaşıyor.
Evet.
Yani burada sorumluluk sizde değil, eşinizde açıkçası. Bence eşinizle bir kere daha konuşun. Biraz zorlanın ama kendi evinizde bir tas çorba bile olsa daha mutlu olacağınıza benim hiç şüphem yok. Yani bu evet, keşke başarabilseniz ama bu iş böyle devam ettiği sürece bu kumpas, kumpas dediğime bakmayın, bu dedikodular, bu sizin hakkındaki konuşmalar devam edecek maalesef.
Keşke başarabilseler.
Maalesef. Bunun tek yolu
İnşallah en yakın zamanda
Doğru yani.
ayrı bir eve çıkmak.
Evet, ayrı bir ev.
Başka yolu yok.
ayrı eve
Evin içinde ben mesela Faik Bey'le, Faik Bey'in çocuklarıyla birlikte biz mesela yaşıyoruz. Onların çocuklarını da benim çocuklarım, ben büyüttüm. Yemin ederim onların yanında, çocukların yanında el ele bile tutuşamayız.
Değil mi?
Veya Faik'in yanağından bile öpemem ben.
Hı hı.
Ki çocuklar babalarını şey yapmasın, içleri burkulmasın diye.
Hı hı.
Hep böyle mesafe. O çocuklar ne zaman okula gider, eder veya yoksa o zaman elinden tutar veya yanağından öpüyorsam öperim. Yan yana bile, yanına bile uzanmam.
Evet, çok hassas konular, doğru.
Bak denk geldi. Düzgün bir ilişkiyi mahvetmenin 10. kuralı da arkadaşlarını, ailesini, akrabalarını eleştirmektir. Sen sevgilinin ailesini, akrabalarını, arkadaşlarını sürekli eleştiriyorsan, sürekli onlarda bir şey buluyorsan problem var demektir.
Doğru.
Yani bu da ilişkiyi mahveden önemli unsurlardan bir tanesi. İşte örneği de şak diye çıktı önümüze. Şimdi evli bir çift sürekli kadın eleştiriliyor, ailesi eleştiriliyor. O kadının evlilikteki rolünü sorgulamaya başlar bir süre sonra.
Erkeğin de ama öyle.
Ya, tabii ki,
Kadın da erkeğin
Doğru.
tabii ki.
şeyini eleştirir.
Baskı oluyor, baskı oluyor.
Şimdi burada erkek yaptığı için ona yükleniyorum ama elbette öyle.
Tabii.
Söylediğin çok doğru. Erkeğin de arkadaşlarını, ailesini eleştiriyorsa eşi ya da sevgilisi, orada da problem var demek.
Hı hı. Evet, telefonumuz var. Günaydın.
Günaydın.
Buyurun efendim, dinliyoruz.
Ben 6 yıllık evliyim.
Ne güzel.
Şu an duyabiliyor musunuz beni?
Duyuyoruz, duyuyoruz.
Biz duyuyoruz, dinliyoruz sizi.
Buyurun.
6 yıllık evliyim. 11 yaşımda evlendim.
Ne?
Ne?
11 yaşımda evlendim. 6 yıllık evliyim. Şu an 17 yaşındayım.
Evet.
Eşimle sorunlarım var. Evet. O sürekli beni kıskanıyor. Ben de sürekli onu kıskanıyorum.
Ya ben çok özür dilerim.
Bazen evlendiğime de bin pişman oluyorum.
Ben bu soruya cevap vermem. Ben bu soruya cevap vermem.
Bir şey diyeceğim. Bir kere çok yanlış.
Sizin acilen gidip bir güvenlik birimine bu durumu anlatmanız lazım.
Evet.
Kimsenin 11 yaşında evlenemez hanımefendi. Üstelik zaten siz evli değilsinizdir. Büyük olasılıkla birlikte oturuyorsunuzdur. Çünkü yaşınız evlenmeye müsait değil.
Daha hala değil ya.
Ben bu soruya cevap vermem.
17 ya.
Evet, telefonumuzu aldık.
Yani mümkün değil.
Çok Allah
11 yaşında tövbe.
Allah Allah.
yardımcıları olsun. Yani bilmiyorum. Bu bir ihbar bile sayılabilir yani şu anda.
Hayır bu
Kendi kendine ihbar etmiş gibi oldu.
Evet.
Neyse.
daha hala evlilik yaşında değil abi, 17 yaşında ya.
Peki.
Hala reşit değil.
11 ne ya?